Bu kedi çok ünlü. Bütün dünya bunu biliyor.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Gel. Bu kedi kaka.
You thank you.
Bak bir bitki yiyor ondan. Ama elimi bırakırsan çok sevinirim. Hadi bir tanem anneye git.
Free sugar. Okay. What's your name?
She's so crazy, Doğa.
Onu alır mısın?
Okay, welcome to Lumbung Sari.
Ha.
My name is Putu. I will explain you a little bit about coffee and garden in here, yeah? In here we nice to meet you.
Kafe yapan kedi.
And here we have coffee coffee, any kind. Yeah, for coffee we have two type coffee, Robusta coffee and Arabica coffee.
Bugün şansımıza yağmur yağdı. Tropikal ada sonuçta.
Ah, okay. They don't know English.
Arabica coffee oluyormuş.
I will uh, say
Oh
Aha.
my family.
yeah. <laughs>
Burada iki çeşit kahve varmış. Arabik ve şey e, filtre kahve şeklinde.
Aha.
Okay, okay. This I will show you.
Okay.
This is the tree of Robusta coffee.
Aa, bu mu?
Yeah, we made for Bali coffee, and this is strong coffee.
Bu kahve ağacı.
Wow, Doğa biliyor musun?
Oh,
Bu kahveymiş.
Bak anneanneciğim.
Hani biz kahve içiyoruz ya, buradan geliyormuş
Oh. <laughs> Sorry sorry.
Maksudnya tester jeung gulana.
kahveler. Kahve içiyoruz ya, bak çekirdeği buradan geliyor. Bir tane kedi onları yiyor, kakasıyla çıkartıyor, sonra o içiliyormuş. Bakalım o kedi nasıl çıkartıyormuş onu kakasından.
Gördün mü bir tanem? Kedi bunu yiyormuş.
There we have Bali cocoa tree.
Kakasından çıktığında çok dünyanın en pahalı kahvesi oluyormuş.
We made for Bali chocolate.
Ah yes, I know.
Yeah, Bali chocolate yellow color is ready to
Kakao, Doğa bak çikolatalar buradan yapılıyor.
Aa, kakao Doğa, bak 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 çikolatalar.
Bak yukarıda sarı meyveleri var. Onlar kakao.
Bali chocolate. Yeah.
Çikolatalar oradan yapılıyor, biliyor musun?
Bunlar kakaolar.
Sen hiç çikolata gördün mü?
Görebiliyor musunuz?
Buradan yapılıyor işte.
Oh oh oh.
Doğa bak kolumda ne var bak.
Ne kadar çok.
Gördün mü? <laughs>
Oh, where are you from?
Çok. Efendim bir tanem.
We were born in Bulgaria.
Aa, öyle mi? Normaldir yavrum. Burası tropikal ada. Her yer yemyeşil.
Gel bakalım anneciğim.
Ondan olabilir mi?
Will be Oh yes.
Efendim.
Bunlar Doğa bak.
Tamam ama sen güzel konuşursan çok sevinirim.
Burada şey doğal e, şemsiyeler var diyor.
Bak kakaolar burada bak. Ha, şemsiyeler varmış bir tane.
Gel bakalım gidiyoruz.
Bak bak hadi git anneyle. Benim parmağımı kıstırdım biliyorsun. Kakao evet, çikolatalar ondan oluyor biliyor musun? Çikolataların seni sevdiğin.
This is too young. We need white until red color. It look like cherry.
Ha, bunu yiyor değil mi?
Bunlar e, şey Arabik kahve.
Arabica coffee.
Ha, Arabik.
Çok e, gençler diyor. Çok tazeler.
Çok da evet küçükler.
Kırmızıya döndükleri zaman o zaman yenebilir oluyor diyor.
Yiyor onu kedi. Ha, kedi onları yiyor. Ondan sonra
Aha, onları yiyor.
Yeah, so we have the
Gel anneciğim.
dışkısından topluyorlar, temizliyorlar.
special coffee in here. It made from the poop of animal.
Kahve
Ah yes, I
Yeah, <laughs>
yapılıyor.
know.
yeah.
Ve bu
Okay.
We call luwak coffee.
kahve dünyanın en pahalı kahvesi.
<laughs> No, you just drink the coffee.
Ay, dışkısının kahve, dışkıdan kahve iç.
Don't worry. <laughs>
<laughs> Ay çok ilginç değil mi?
Sadece kahveyi düşünün, o kısmını düşünmeyin.
Ay bunları biz saksıda yetiştiriyoruz ya.
Yeah, but luwak coffee is the less caffeine, only two percent caffeine, not more.
Bakar mısın? <laughs> Aa evet, şemsiye üstümüzde bile.
You are beautiful.
Ay bunlar doğal şemsiyeymiş. Ağaçlar ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Yeah, cinnamon.
Tropikal.
Only use the
Her ülkede farklı şeyler güzel de.
Tarçın ağacı.
Tarçın. Aa, tarçın ağacıymış bu da.
Bakın burada rulo yapmışlar.
Aa, biz onu tatlılarda kullanıyoruz.
Here we have turmeric plant. You know turmeric?
Ah yes, I know.
Turmeric is yellow color. Yeah.
Yes.
Usually we use for cooking.
Zerdeçalmış burası.
Aa, zerdeçal. Aa, hiç görmemiştim.
Yeah, we made for herbal tea.
Wow, it's very healthy.
Aa. <laughs> Aa, ginger.
This is ginger.
Aa, şey ze- e,
Yeah, ginger
Aa,
zencefil.
plant.
zencefil.
O zerdeçal, bu
Yeah,
Biri
zencefil.
we made for tea and coffee.
zerdeçal, bu da zencefil. Onları da görmüş olduk. Ha, onlardan da kafe yapıyorlar.
Ha, onları burada yetiştiriyorlar galiba.
Ha, o neymiş?
Yeah, this is lemongrass.
Aa, lemongrass, şey limon yaprağı.
Lemongrass.
Ha, evet.
Wow, Doğa koklasana.
<laughs>
Anneanneciğim. Hmm, çok güzel.
Baba limon.
Şeker gibi kokuyor, limon şekeri. Hadi gel bir taneciğim. Yağmur yağmaya başlıyor yine.
Yeah, next we have ginseng.
Ha, ginseng.
Yeah, ginseng plant.
Oo, beyin için gerekiyor. Gel bir taneciğim gel.
We made for the coffee.
Stamina.
Aha, limon ağacı şurada.
<laughs>
Limon yaprağı.
Good for energy and stamina.
Aa,
Aa, okay,
Ginseng.
beyni çalıştırıyor.
ginseng.
Bak bak bak.
This is we have vanilla.
O neymiş?
Vanilla plant.
Hmm, I don't know.
Vanilla. Yeah, this one like vanilla, you know vanilla. Yeah, this is the plant.
Anne. Oh, okay.
Vanilla.
Aa, okay. Bunların ailesinin
Aa,
Yeah.
getirdiği bir şeymiş
aile.
<laughs>
Ha, onların ondan çıkıp türemişler hepsi.
hepsi.
Not ready yet.
Familyasa.
Yeah, vanilla.
Familya. Yes. <laughs> Aa, bak kahve kavuruyorlar bir tane.
Doğa bak kahveyi yapan amca.
This is
Ay, bu da başka bir ağaçlar var. Ne biçim meyveler var burada. Efendim bir taneciğim gel gel. Bak bak abi ne yapıyor, bakabilir miyiz gel.
Burada kahve, coffee place.
Kahveyi bak dövüyorlar burada. Bir taneciğim gel.
Bak ben ne yapacağım bak Doğa bak.
Gel gel bak anne ne yapıyor. Hadi sen de yap.
Ah
Hey,
yeah.
yes, we will do.
kahve dövüyor, kahve yapıyor anne gel. Ay kahve, coffee, coffee, coffee bak. Abi orada kavuruyor kahveyi.
Ha, sen mi çekeceksin beni? Beni baba çekebilir misin?
<laughs> Maybe you wanna the coffee maker, the animal.
Şurada bir tane çekmen yeter.
Aa, bak bak bu kahveyi. Aa, çok dikkat et anneanneciğim.
Oh, it's right there.
Aa, bak bu kedi dikkat et.
Like
Bu kedi ooo oh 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 oh. Görüyor musun?
the animal.
Bu kedi o bitkileri yiyor. Sonra kakişini yaptığı zaman içinden kahveleri ayıklıyorlar. Oo, yağmur yağıyor. Kaç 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 kaç. Tropikal yağmuru başladı. Koş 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 koş. Koş koş koş. Gel bakalım. Çok kötü yağıyor. Ha.
How to make the luwak
Tropikal adadayız bir tanem. Hemen öyle yağıverir her şey. Bu ginseng herhalde. Tarçın. Oo, yaz yağmuru. Ha, karanfil. Hepsi çok güzel. Gel bir tane. Bak kahve.
After Yeah, this one.
Kahve olmuş. Hii, bu kakişinden çıkmış bak o kedinin yavru.
So we need to remove the shell
Orada
The last one.
and get the actual beans out.
o kedi var ya, yağmur yağıyor şu anda.
We cook there
Yeah, so the bean is totally safe,
O kedi
one kilogram for one
but there's still got
yatıyor.
hour
another half. That's why
Keyif
until color
we need to wash them
yapıyorlar şu anda
brown.
again, dry them out for
ikisi de.
Aa, great.
another three days, then we gotta roast them over there,
Onlar yiyor onu, o
Önce
which is take an hour.
bitkiyi.
böyleymiş.
Sonra kakişinden çıkıyor bu
That's how do we get that color.
Önce böyle topluyorlarmış.
şekil.
Bir
Hmm,
It
iki hafta böyle
ayıklıyorlar
is, and a lot of work.
dışarıda kalıyor.
kakişinden. Evet, kakişini ayıklıyorlar.
And this is the finished product, the And this
Sonra bu çiğ hali.
Ayıkladıklarında bu hale geliyormuş.
one, the regular coffee, which is came from the same types of
Hmm, yıkıyorlar, temizliyorlar.
Yıkıyorlar sıcak suda.
beans, but this is the one that we
Sıcak suda
Sıcak suda tutuyorlar.
pick straight from the tree.
yıkıyormuşlar.
Sonra ayıklıyorlarmış onları
Well, then you will get to try and compare to see
I thank you.
böyle.
how big is the difference.
<laughs>
Kabuklarını ayıklıyorlarmış sıcak sudan
Well, this coffee is
Evet,
çıkınca.
meant to be good for
okey.
Sonra en
Çok güzel.
people who drink a lot of coffee every day, because
sonunda onları böyle bir
Hazır
this coffee
saat,
kahve.
has almost zero acidity.
bir kilosunu bir saatte pişiriyorlar, sıcak
So no matter how much you drink, it won't hurt your
Hmm, kavura kavura.
öğütüyorlar ki kavura kavura.
stomach at all. And it's easier to have because it's less bitter as compared to this.
İçerken düşünmeyin diyor. Hani telaşlanmayın diyor.
Ha, kaka kaldı diye, kakiş kaldı diye.
Do you drink coffee every day?
<laughs> Dışkı var diye.
Do you? Well, then you will get to
Nazikçesinde şaşırdım ne diyeceğimi.
<laughs> everyone else in Bali.
Okay.
Aa, Doğa bak.
You wanna try roasting, madam? You can sit there.
Ha?
Sit there. Cook.
Oturabilirsiniz diyor.
Aa, <laughs> kolay gelsin.
Diyor.
<laughs>
Yeah.
Doğa otur bak kahve
Ha.
Sit there cooking.
yapacaksın şimdi.
Ha, parmak benim kötü.
Bak anneanne kahve yapıyor.
Yeah, I'm sitting.
Ben parmağımı keşfettim. Gelin yanmasın. Ha. Çekebilirsin.
Anne ben seni buradan aldım, çok daha hoş oldu. Sana bakabilir misin?
Hmm.
Güzel oldu.
<laughs>
Back and smash it again.
Evet, çok güzel oldu.
Önünde çanta. Hadi gelin çünkü parmağım ya kötü acıyor. Ceniko gel. Koş.
Baba sen yapmak istersen.
Hadi hadi hadi. Ha, ha.
Al al baba. Yok yok, ben istemiyorum. Ben orada
Already clean, already cleaning after and the peel, open by hand one by one.
Devam ediyoruz. İki tane kahve. Birisi Bali kahvesi, diğeri de kedinin dışkısından.
Yeah, this is coffee bean.
Kedinin dışkısından ki kokladık az önce.
And then this one, the second bean, more the washing, the hard process, more again the washing.
Aynı espressoyu kokuyor. Çok güzel.
And then already very, very cleaning, to check and the dry and the roasting.
Tabii. <laughs> Diğer önceki şekli düşünülmedikten sonra gel bir tane.
Şimdi o okey. Çek kaymayın diyor, dikkat edin. Şimdi tadım yapacağız diyor.
Gel bir taneciğim. Gel şimdi kahve içecekmişiz bir taneciğim, gel.
Tadacağız onları diyor. Doğa bak, kırmızı balıklar burada da var.
Aa, burada da var kırmızı balıklar. Fish. Aa, ne kadar güzel.
And our hotel have a
Oh,
Balık.
In Ubud.
oh, in Ubud, in your hotel.
Aa, hadi bakalım.
Yes, Desat Kutu. Maybe you know.
They start to Sarah.
Ay kedi, kediye bak ya, ne kadar değerli, kafeste tutuyorlar. Yiyor çekirdekleri, sonra kahveyi ayıklıyorlar.
Is the Aa, okay. <laughs> Bizim kahve yapımcımız diyor.
Yeah, actually they only active only at the night.
Aa, çok değerli onlar için tabii.
Yeah, in the afternoon still sleeping.
Hı hı. Aa, okay.
Yeah, at night for eating, for activity.
Ne kadar onun kilosu ya? Çok pahalıydı biliyorum da.
Aa, okay. Şey, gündüz şey diyor, uyuyorlarmış, akşamları gece yiyorlar diyor.
Ha, gece akşam.
Doğa bak, kahveyi yiyen kedi burada.
Ha.
Ben içmeyeceğim.
<laughs> Ne oldu Ceniko?
Hmm, kalk.
<laughs> Miden bozuldu. Espresso içermiş gibi düşün.
Okay, bakın herkes burada kahve tadıyor. Doğa gel gel.
Hadi gidiyoruz.
Bakın gitme zamanı.
Yerel halk.
We are the first one, but, but we are the last.
Ha, benim çanta sende Caniko. Teşekkürler. Ay yağmur yağıyor. İşte tropikal yağmur buna denir. Ay thank you.
Geç geç.
Anne eteğine dikkat et, kayıp düşme.
Ay tamam, bir tane. Geldik.
Herkes kahve tadıyor.
Oo, burada tadımlıklar var.
Gel bakalım.
Herkes tadımlık yapıyor. Kahve tadıyor. Tadına bakıyor. Ay budur işte. Ülkede her yerde heykelleri var. Onlar için çok kutsallar. Thank you. Bizim masamızda burası. Hadi gelin bakalım. Aa, pirinç tarlaları. Rice.
Rice.
Aa, <laughs> pirinç tarlaları. Bir taneciğim gel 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 anneanneciğim. Evet, onlar da her yerde var. Dua ediyorlar onlara. Tapınak onlar bir tane.
Just wait moment ya.
Okay. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel manzara. Bak. Yağmur yağmasaydı. Burası her yerde tadımlık yapıyorlar insanlar. Herkes dünyanın her ucundan gelmiş. Tadımlık yapıyor. Bu kahveyi tatmak için. Yapılışını görmek için. Doğa. <laughs> Bir tanem gel buraya. Islanacaksın ama orada yağmur yağıyor. Anneanneciğim yağmur yağıyor. Domates gibi bir meyve görüyorum ama nedir belli değil. Bilmiyorum. Ha, yine bu kahve. Her yerde bu kahve ağaçlarından var. Gerçekten çok değişik bir ülke. Buradaki insanlar çok sanatı seviyor. Her şeyde işleme var. Kapı, pencere ne görseniz her şeyde o kadar özenle yapmışlar ki bizim Türkiye'de Moda'da satılan bütün o ahşaplar hep buradan gidiyor bence. Çünkü onları da gördük.
So this is our menu in here.
Hepsi çok güzel.
We have any kind of coffee and tea. I will give you all the tester. It's free with small glass.
Great. Uh-huh.
But except for special one, for luwak coffee, if you interesting to try, we charge you fifty-five thousand rupiah for one cup.
İşte bu kedi. Çok değişik. Fare gibi bir kedi.
Okay, it will be good. Just one cup, uh, but I'm not sure they love.
Coffee luwak. Yeah.
If they love, I can take the other one.
Yes.
Hı hı. Şey diyor, hepsini ücretsiz e, tattırıyorum diyor.
Okay, so yeah.
Güzel kahve çeşitlerini diyor.
Ha.
Ama sadece bu kedinin kahvesi elli beş diyor.
Evet.
Ben dedim ondan bir tane alırız. Üçümüz tadarız.
Tabii yeter zaten. Aynı baban istemiyor zaten.
Beğenirsek isterseniz
Ha ha ha.
Okay, so one cup luwak coffee and all the tester, yeah, with sugar free.
Ne kadarmış onun e, kilosunun?
E, no sugar, yes.
No sugar.
No sugar. <laughs>
Okay, just wait a moment, yeah.
Görüyor musunuz? Her şey de o kadar özenle yapılmış ki.
Yağmur çocuk.
Çok çok güzel ya. Her şey, menüleri, bu tip kutuları, her şeyi özenle yapmışlar elle. Sanat, sanat. Pirinç tarlaları. Çok güzel. Vallahi biz bayıldık bu ülkeye. Değişik bir kültür. Çok sıcak insanlar. Herkese gelmeyi tavsiye ederiz.
Okay. And this is from mangosteen tea until herbal tea, also like this.
Okay, great. Thank you.
Okay, and this is Bali cocoa until durian coffee.
Bali kahvelerinin tadını yapacağız.
Oh, okay.
Like this. Yeah.
Bunların hepsi
So
Bali Coco, maybe she can drink it.
kahve tadı.
Doğa bak sana sütlü çik- e, sana çikolata getirmiş.
yeah, you can drink. And this is tea also.
Aa, sana çikolata varmış bir
Ya bak bu çikolata.
Okay, all
tane.
Okay.
with uh sugar free.
Okay.
And also luwak
Ha, hiç sugar yok.
Bu da
sugar free.
Hiç şeker yok.
o özel olan kah şey hmm, luwak kedisinin.
Evet. Luwak kedisiymiş bu.
Thank you so much.
Evet, çok belli.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Yeah.
Enjoy your coffee and tea.
Ne kadar değişik kahveleri var.
Yeah, I will come back.
Şimdi tadımlık yapalım. Kim başlıyor? Bu Doğan'ın mıydı? Doğa.
Chocolate, a chocolate, but no sugar.
Çokolat. Ha, Allah anneanneciğim.
Okay, thank you.
Sana özel yapmışlar.
Wow, senin için almışlar.
Senin için hazırlamış abla bak.
Ağaçtaki kakaoyu.
Yeah.
Tamam, sen içme, biz
Senin için.
So if you like sweet,
içeriz.
Tamam.
we have sugar in here. Yeah.
Thank you so much.
Ha, <laughs> thank you.
Şeker orada da varmış. Tamam, sen içme.
Şimdi.
İsterseniz Bali kahvesiyle
Bali coffee.
Ha, ben başlayayım.
başlayabilirsiniz.
Yeah.
Dur bir tanem, elimi bırakır mısın anneanneciğim?
Yeah.
Ay, çok mutlu.
This is strong coffee. This is smooth coffee.
This, this one is strong.
Strong, yeah.
Huh?
Bali coffee, strong coffee, high caffeine.
Okay. Maybe for testing,
Hmm,
Yeah.
<laughs> light and strong will be good.
bizim şey.
Buradan.
Hmm, bir taneciğim. Burası da çay kahve dükkanı. Burada da bir tapınak var. Gördüğünüz her yerde tapınak var. Şemsiyeli. Böyle para atıyorlar. Ben de attım. Çok güzel yalnız her şey çok düzenli. Çok güzel. Böyle dua ettikleri çiçekleri var. Her yerde var. Sokaklarda, yerlerde, her her yerde. Onları asıyorsunuz burada. Herkesin dileği. Basmamaya da dikkat ediyoruz. Burada neler? Bu da. Bu da kahvenin fiyatı.